Köprü ayağı için dinamit atılacak. Bu kısımdaki evlerin hepsi bir hafta içinde boşaltılacak.
Ya onlar, onlar ne olacak?
Selamun aleyküm. Arkadaşlar, köprü inşaatında çalışacak işçilere ihtiyacımız var. Günde yüz lira yevmiye verilecek.
Çok iyi adamdır mühendis bey. Herkese para kazandırır. Fahri Efe az mı kazandı onun sayesinde? Fırat kıyısındaki tarlaları yok pahasına istimlak edilmedi mi?
O kadar yalvardım, git köprüyü başka yerde yap dedim. Ertesi gün jandarmaları getirdi.
Ya evlerinden barklarından olan şu garipler?
Karşılığında paralarını aldılar. Üstelik köprü bittikten sonra ne kadar yararlı olduğunu hepiniz anlayacaksınız. Ekininiz, mahsulünüz kolayca kasabaya inecek. Kamyonlar, otobüsler üstünden geçecek. Yeni iş sahaları açılacak.
Yalan söylüyor. Köyde yakmadığı can yıkmadığı hane kalmadı. Bir de utanmadan çalışacak adam istiyor.
Başka köylerden de işçi bulabilirim. Ama ben kendi köprünüzü kendinizin yapmasını, emeğinizle kurulmasını istiyorum.
Ha, hadi be sen de! Köprüsü batsın!
Olmaz olsun!
Ailesine hayrı olmayanın bize ne hayrı olur ki?
Köprü gerekmez bize!
Doğru söylüyor.
Yeni iş sahaları açılacakmış. Heh.